Aa! İmdat! Yetişin Cemile abla!
Ne oluyor be?
Bana bak. Bana bak ırz düşmanı. Bir adım daha atarsan yemin ediyorum senin gözünü kafanı dağıtırım ha Cemile abla.
Ne oluyor lan gene, ne film çeviriyorsun sen?
Cemile abla yetiş, ırz düşmanı var, yetiş.
Ay, ay sen mi geldin?
He? Bu ne ya?
Cemile abla sen tanıyor musun bu ırz düşmanını? Buraya mı dadandı bu?
Kızım o sapık değil, senin kocan. Turgut.
Kafayı yedirmeyin lan adama. Ulan bir gün olaysız giremeyecek miyim ben bu eve?
Ay Cemile abla. Hakikaten bu ayı benim kocam mı ya?
Lan senin suratını...
Turgut dur. Fikriye, kızım hadi sen git odana giyin. Hadi üstüne bir şeyler giy.
Ay.
Figen sana anlatmadı mı?
Neyi?
Fikriye'nin hafızası gitmiş. Toparlanması için aylar alır diyor doktorlar. E kendini on yedi yaşında zannediyor.
Ne?
He?